Merhaba arkadaşlar. Yeniden Kayra'yı yenme bölümüne hoş geldiniz.
<laughs>
Yeniden Kayra'yı yenme bölümüne hoş geldiniz. Oha, kapat. Şarjım az. Uy arkadaş. Uy. Anam. Düş.
Oğlum
Bay bay. <laughs> Gördün.
bir şey değil mi?
Heh. Bay bay. Aa.
Ben patlatıyorum.
Hayır sen. Orası boş, dikkat et. Ana. Of. Bay bay.
Hayda.
Görüşürüz.
Benim mermiler çıkmıyor ya.
Al mermini, yani mermimi götüreyim yanına. Onun yeniden, yeniden yeneceğim Kayra'yı.
Ben hemen şu mermilerimi doldurayım.
Değmedi. Bana. Uy, değmedi. Uy. Ah be. Burası. Buradasın. Ve buradasın.
Kendim patlattım.
Direkt aşağı gitti. Lan! Aha, aha! Ah be.
Öl. Sen mi düştün? Ben düştüm, son anda tutundum.
Yanlışlıkla düştüm ya.
Oğlum var ya, ben düştüm son anda tutundum, en alta da indim direkt. Dur bir ateş etme, ne olduğunu göstereceğim. Dur, ateş etme, dur be dur be.
Hı, tamam.
Bak koşuyordum, bak buralar delikti ya, bak her yer delik. Ateş etme bir ateş etme.
Tamam.
Bak sonra buradan aşağıya düştüm. Buradan da düştüm, son anda şöyle bir tutundum. Tutunmam da gitti zaten.
Aa, sen yaptın. Hepsi senin suçun. Patlat. Aa, gördüm. Kendisini patlattı.
<laughs>
Ya bana ne ya? Ben bunu kabul etmiyorum. Bana bak, her taraf para parça. Lan.
Onu bir çözmem lazım.
Ah.
Şurayı açtım. Dibime mi düştü? Nereye gitti? Aa!
<laughs>
Kuyumu kazdı.
Arkandan dolaştım.
Ama ya olmaz ki. Defa.
İşte ben. Ben ben. İşte ben Hüseyin.
Sen şimdi görürsün. İşte ben. Patla artık. Düş artık. Yes. Düş artık. Bye bye.
Bak ya.
<laughs>
Terbiyesiz.
Uy. Bye bye. Bye bye. Lan öl artık. Bye bye. Hadi ya. Uf.
Ay düşüyordum.
Düşerim. Ama seni de düşürürüm. Şuradasın. Aa. Yakar.
Ama
Düştüm.
İşte bu be.
Üf, ama hiç de bu kolay değilmiş bu harita.
Mükemmeliz.
Arkadaşlar bana güvenin. Bu sefer yeneceğim.
Bak ya abisi.
Uy. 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 Bak headshot yaparım. Uy. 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 Ben geber artık. Lan çığırından çıktı. Aa.
Ya aşağı. Oo düşüyordum.
Bu sefer düşecek. Aa! Patladım. Ay. Ay.
Tamamen mi öldüm?
Hayır.
Ben şu an
Burada mısın? Buradasın. Oğlum ben gidiyorum, intihar ettim ya. İntihar ettim.
Oğlum ben yeniyorum yani.
<laughs> Oy. Ay. Sık artık. Sık artık. Sık artık. Burada mıydın? Burada mıydın ya? Terbiyesiz. Terbiyesize bak.
Eğer düşersen oralardan düş diye yaptım. Ya ben bunu saymıyorum ha.
Şey diyeyim mi? Ben mükemmel bir şekilde seni yeniyorum şu an. Çok mutluyum.
Ama ya. Benim hiçbir şansım yok.
Aa bitti mi lan? Ne ara bitti?
Bir daha.
Ne ara bitti bu?
Bilmiyorum ama bir daha.
E, sen çabuk ölüyorsun.
Ha?
Sen çabucak ölüyorsun.
Bir daha.
Ben sen tak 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 tak. Bu kadar yani.
Ha.
Çok güzeldi ama ya.
Delirdi bu. Ay garibim. Sevinçten kendini hakim edemiyor.
Bir dakika benimki daha açılmadı ki.
Hadi bay bay. <laughs>
Bak işte. İşte.
<laughs> Bay bay. Uy, düşmedim. Uy. Seni yeneceğim. Aa, hayır. Merhabalar arkadaşlar. Lan niye oraya gidiyorsun? Sıkar mısın artık? Oğlum elimde sıkar ne olsun? Oğlum bak kaçma sana. Erkek adam. Ya abiciğim bu ne?
Seni de aldım ama aşağı. Senin de ölmüş olman lazım.
Öldün mü sen? Kuzeni hiç acımıyor yok. Hayret bir şey ya.
Hile yaptım.
Bana ne?
Benimkisi daha başlamadı yani.
Lan ben gidiyorum ha. Ben kendimi intihar ediyorum artık. Hadi bay bay.
Ay yazık. Ben de atlayayım bari. Öleyim.
Hepimiz öldük. Uy. Düşmedim. Seni öldüreceğim. Uy. Uy. Ya bana ne ya? Ben alttan düş.
Havada vuruyorum bu arada.
Ya bana ne ya?
Lan yanıma düş. Aa. Gel lan buraya. Ha. Bye bye. Nereden sıktığını öğrenmem lazım.
Aa, boşluğa düştüm.
Ben de düştüysem.
Oğlum ben yukarı doğru bakıyordum. Bir koydum sana, sonra aşağı bir uçtum. Baktım altıma bomboş. Ya. Neyse.
Uy. Oy. Oy. Uy. Neredesin?
Bir şey.
Lan kendimi patlattım. Ona lan. Buradayım burada.
Lan buraya.
<laughs> Lan sık artık şunu. Lan hadi bay bay.
Ya.
<laughs>
Oo.
Seni taktikmiş.
Hayır.
<laughs> Hadi beraber ölelim bari.
Terbiyesiz.
<laughs> Ya arkadaşlar. Aa, ben aşağıdayım. Haydi bay bay. <laughs> Of. Ula. Bu ne lan? Kendim düştüm.
Aşağı düştü.
Aa, hayret bir şey ya. Ama ben yendim.
On numarayız. Mükemmeliz.
Ben yeniyorum. Aa, kay kayret atladı.
Mutluyuz.
Uy. Değmedi. Ha bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Lan bye bye. Lan bye bye. Bye bye. Bye bye. Uy. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.
Aa, kendim attım.
Lan buraya gelmiş.
Oy. Uy. Lan. Hayır, yer kalmamış.
Sağ ol. Ben senin yanına düştüm öldüm.
Yer kalmamış.
Aa ölmemişim.
Oğlum sen nasıl ölmüyorsun? Ben yendim.
Oğlum ben işte ya benim benim.
Bir daha, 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 bir daha. Ben bunu saymayacağım. Ben bunu saymam. Hadi bay bay arkadaşlar. Gördünüz haritayı.